E Y T ikinci el araç piyasasında büyük etki yarattı. Prim günlerini doldurmak ve askerlik borçlanmalarını ödemek isteyenler araçlarını satışa çıkardı.
E, dediğiniz gibi askerlik borçlanmasını yatıracak arkadaşlar arabalarını internete ya da bizlere getirip satmaya başladılar. İnternette evet fazla rağbet görüyor. E, bu da piyasaları etkiledi. Yani araç satanlarla bir an önce satayım, ay sonuna kadar, Ocak sonuna kadar E Y T'lerini yatırmaları lazım. Çünkü Aralık'ta taahhüt aldılar, belge aldılar. E, bunlardan bir tanesi de benim. Ben de emekli olacağım. Ondan sonra e, bununla ilgili bir talep var. İnsanlar arabalarını satıyorlar. E, fakat e, fiyatları da birazcık makul tutuyorlar.
Tüketici kendini, emekliliğini garanti etmek için elindeki arsasını, tarlasını veya arabasını satıyor, satmakta. Biz de şahit oluyoruz. Zaten geldiğinde diyor ki ben bunu bu iş için satıyorum diyor. E, değerinde almaya çalışıyoruz. E, tabii piyasa bir tık buna istinaden hareketlendi, ikinci el piyasası.
E Y T nedeniyle ibareli satış ilanlarında acil olduğu da vurgulanıyor.
E, talep maalesef var. E, daha dün başımıza geldi. E, şimdi yeni çıkan kanunla, ben de sonuçta bir E Y T'liyim ama yeni çıkan kanunla işte günleri tutmayanlar vesaire olanlar ya da eşlerin bir an önce emekli etmek isteyenler, bunlar e, en yakın olarak e, para kaynağı sağlayacak şeyler ya kredi çekmek ya da araçlarını satılığa çıkarmak. Malum şu anki e, ülke şartlarında kredilerin çekilmesi biraz daha zorlaştığı için e, süre bazında ilk akla gelen direkt araçları elden çıkarmak. Onları nakite çevirmek, nakite çevirerek işte eşlerini, kendilerini bir şekilde günlerini ödeyerek e, emekli edebilmek.
E Y T çık- çıkması itibariyle daha da çok yükselmeye başladı. Yani insanlar artık bize gelmeye başladı. Araçlarını bozdurmak için, satmak için. Ee, yani biz de onları aslında krediye daha çok yönlendirmek istedik. Çünkü ucuz fiyata satmaya çalıştılar. Zaten araç piyasasında e, son yıllarda aşırı bir yükseliş oldu. Yani yüz bin liralık araçlar iki yüz bin lira, iki yüz elli bin lira oldu veya iki yüz bin liralık araçlar üç yüz bin lira oldu. Ee, bu sebepten dolayı yani biz hani araçların bu şekilde yükselişinden, piyasanın genel durumundan galericiler olarak çok memnun değiliz aslında. Ee, onun dışında bir de en son biliyorsunuz ki e, ev kredisi için bir faizlerde düşüşe gitti. Bu da çok piyasayı etkiledi. Yani.